Hayırlı geceler. Buradan yetkililere sesleniyorum. Burası Adapazarı ilçesinin Merkez Yahyalar Mahallesi'nin sokakları. 4 akşamdır bu sokaklarda aydınlatmalar yanmıyor. Buradan kimseyi eleştirme anlamında söylemiyorum. Gerekirse de eleştiri olarak kabul etsinler, önemli değil. Ama hizmet açısından olmaması gereken şeyleri çekiyorum. SEDAŞ'tan bütün yetkililere ulaşmaya çalıştık. Gerekli bildirimlerimizi yaptık. Ama 4 akşamdır bu sokak lambalarımız yanmıyor. Aynı şekilde Ankara Caddesi'nde de bu durum devam ediyor. Yani kaçıncı yüzyılda yaşıyoruz? İnsanlar tedirgin. Bu sokaklarda bir gasp olayı, hırsızlık olayı olsa bunun sorumlusu kim olacak? Yetkililere sesleniyorum. Vatandaşın iki faturası ödenmeyince elektriği kesmesini biliyorsunuz. Yani bu sokakları aydınlatmak sizin sorumluluğunuzda değil mi? Zaten dar sokaklar. Yapılar zaten böyle çok tek katlı. Birbirine geçmiş vaziyette. Sokaklarımızda elektrik yok. 4 akşamdır sokak lambaları, aydınlatmalar yanmıyor. Çözüm bekliyoruz. Saygılar, iyi akşamlar.